Merhaba, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. 50 yaş üzeri için bir kahve falı yorumu yapacağım. Niyetler hazırsa hadi bakalım sizlere neler gelecek. Başlayalım. Şimdi buradan yatan bir insan, yani hafiften böyle eğilmiş bir insan görüntüsü var. Karnı biraz şişik olarak çıktı, görebiliyor musunuz? Yani tabii sindirim sistemiyle alakalı sıkıntılar yaşıyor olabilir ama onun haricinde hani bu zamana kadar sindiremediği şeyler, hazmedemediği şeyler, özellikle haksızlığa uğrama noktasında bir şey olabilir. Ama bu bir sağlıksal sıkıntıysa karın bölgesinde, mide ve karın bölgesinde bir şikayeti olan, bir rahatsızlığı olan bir insandan bahsediyor gibi. Hani biraz da tutup tutup içine şişmek gibi hissettim. Böyle bir durumu var. Yine tabii bayan erkek fark etmez ama erkek silüetinde çıktı. Bir baba, bir erkek kardeş, bir abi, da sevdiğiniz bir insanın görüntüsü bu şekilde çıktı. Şöyle bir bakalım. Şuradaki süreç bir kere rahatlama süreci. Yollar biriyle birleşiyor. Bakın sevdiğiniz bir insanla yakınlaşacak olabilirsiniz. Birleşme enerjisi var. Yani bu bir bağ da olabilir. O bağlar kuvvetli. Her ne kadar hani tek başlayıp şöyle bir şey de olabilir diyeyim. Tek başladığınız, sonrasında ikiye bölündüğünüz bir durum var olabilir. Yani şu kişiyle evlilik yaşadım, bir müddetliğine sürdü ama yollarımız ayrıldı. Ya da iş başlattık, bir süreliğine devam etti. Sonrasında hani bu aşağıda da küçük ben bir rakam görüyorum. 5 yıl olabilir, 15 yıl olabilir, bilemiyorum. Uzun bir vadeyi de andırıyor. Böyle bir süre zarfında birlikteydik. Sonrasında ayrıldık. Uzun zamandır da yalnızım diye düşünüyor olabilirsin ama bakın burada bir şey o insanla veya o işle birleşiminizi anlatıyor. Yani halen bitmemiş bu birleşim. Her ne kadar yollar farklı yerlerde de çıksa bir takım sebeplerden dolayı bakın birleşmeler, buluşmalar var. Böyle bir durum. Aşağıda B, A, R, E, F harfi olan, özellikle bir de aşağıda küçücük Ş harfi çıktı. Böyle bir insanla da bu diğerinden farklı bir insan olabilir. Bakın burada bir görüşme tamamlanmış. Özellikle kalpsel bir görüşme olabilir. Şu anın enerjisinde başka bir işle meşgul olarak çıktınız. Yani bu zaten sizin hayatınızda sürekli var olan bir şeymiş bu kişi ya da bu durum. Yani yeni sahip olduğun bir şey değil diye düşündüm. Ama oralar silik çıktığına göre burada bir olayınız hani Zaman aşımına uğramış gibi. Ya da artık orada kalmasını düşündüğün bir noktada. Yani artık o orada kalsın, ben yeni şeylere sayfa açayım diye düşünüyor olabilirsiniz. Burada kocaman bir bu kalemin başı gibi çıktı. Yılan şeklinde çıkmadı. Bu aslında süregelen yaşantınızda bir boşluk hissetmeniz, bu boşluğu dolduracak çok güzel bir şey bulmanızla alakalı diye düşündüm. O kocaman o boşluğu duygusaldır, maddeseldir. Onu dolduracaksınız bu kalemun başıyla, görebiliyor musunuz? Çok güzel, etkileyici çıktı. Evet, şöyle bir bakalım. Kalpler bakın ferahlamış, yukarı doğru çıkmış bu kahverengi görüntü. Yukarı doğru çıkmasıyla birlikte hareketlenme başlamış. Yani siz bir rahatlamadan sonra bir harekete geçme enerjisi açığa çıkacak ve bakın burada insanlarla diyalog halindesin. Özellikle şuradaki akrabalık bağı, ailesel bir bağ, bunu güçlendirmekle alakalı bir görevin, bir işlevin var. Yani bir şey yapıyorsun ve bu işlevi olan bir şey gibi diyeyim. Yani belki bir iş nedeniyle aile bir araya gelecek. Miras gibi bir konuyla alakalı bu insanlar bir araya gelip sıralanacak. Ama bir yerde fikir ayrılığına düşülecek ya da düşülmüş bakın. İkiye ayrılmış. Yani burada bir aile var. Bu tarafta, bu tarafta başka bir aile var. İki taraf farklı enerji yansıtıyor. Birbirine karşıt olan fikirler de olur, kimseler de olur diye düşündüm. Fikir ayrılığına düşülmüş. Yakın çevrenizde yine bakın karnı şişik bir insan çıktı. Hamile olabileceğini düşündüm. Gebelik olabilir ya da yeni süreçlere hazırsınız diye düşündüm. Böyle bir görüntü ama şuradaki ferahlama çok güzel. Ve kalp parlıyor. Kalbi cilalandıracak şeyler yapacaksınız. Alt tabağımı hemen geçelim. Alt tabağımıza. Şöyle süzdürelim. Akışı biraz bekleyeceğim. Tabi bu aşamada niyetler tutulabilir. Şöyle bir süzdürelim, süzdürelim. Niyet çok güzel şekilde akıyor niyetiniz. Hızlı şekilde böyle tak diye gelişecek bir olay, bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. E harfi var. E harfi, C harfi, S harfi. Özellikle çok güzel bir bağ ama kardeşlik bağı ama dostluk bağı adına kurulmuş bir düzen var. Ara bozucu bir takım insanlar çıkmış. Onların etkisinde kalındığı için şu an enerjisinde bu insanla küs olabilirsin ama yani vicdanın rahat değil gibi.
Ya da işte rahat uyuyamıyorsun gibi bir takım durumlar dolayısıyla. O ara karıştıran kimseler, o huzur bozucu kimseler buradan çıkacak, buradan yönünü başka bir tarafa çevirecek diye düşündüm ve olayın etkisi, yani belki bu zamana kadar senin hakkında yanlış düşündü ya da sen bir konu hakkında bu insana karşı çıktın, aranız bozuldu diyelim. Burada tekrardan bakın o insanla bir arada olmak var. Özellikle kardeş gibi hissettim. Böyle bir şey var. Ve feleğin çemberinden geçmek vardır ya, tabiri yerindeyse geçmişsin. Birçok şey yaşamışsın ama bunlar tecrübe olarak size yansıdığını düşünüyorum. Ve özellikle şöyle çevirdiğim zaman kalp biraz dumanlanmış, biraz sıkılmış gibi. O kalbinizdeki ferahlamayı hem içsel ortamınızda hem dışsal sosyal çevrenizde yakalayacağınızı düşündüm. Ve çok özlemini duyduğum bir yakının bir kişi tarafından getirilecek diye düşündüm. Çocuğunuz olabilir. Bakın şurada üçlü bir kimse var. Ve siz bir şeyin endişesinde, sıkıntısındasınız. Bu kişi vasıtasıyla, bir kişi vasıtasıyla bir insan size yakınlaştırılacak diye düşündüm. Ve onun haricinde şimdi maddesel bir durum için özellikle niyetlenip dinlediysen, yani burada şurada yapacağın bir iş özellikle hem evlilik hayatını düzeltecek 8 rakamı, hem basamak olarak çıktı. Bakın boynunuz eğik, siz karanlık bir durumda olabilirsiniz. Bakın önünüzde bir karanlık var. Yani seni endişelendiren, korku veren ya da işte pişmanlık duyuran bir şey var. Ondan geri çekileceksin şu 8 rakamıyla birlikte. Burada hem ilişkisel hayatınızı hem iş hayatınızı düzelteceğinizi düşündüm. Ama her nereye gitsen seninle giden duygusal bir durumun var, bir sıkıntın var. Bakın burada da yine sizin yansımanız, kalbiniz hem boyun bölgenizden hem sırt bölgenizden çıkmış gibi. Kalbiniz dışarı çıkmış, görebiliyor musunuz sırtınızdan? Yani tabii burada yine duygusal şeylerin size ağır gelmesi, bir takım kişilerle yaşadığın, bir takım kişiyle yaşadığın, işte partnerin ya da işte eşinle yaşadığın şeyler. Ama sonunda hani pişmanlık olarak sırtına yük olarak binmiş diyeyim. Böyle bir durumum var ama o sıkıntıyı atlatabileceğiniz durumlar, telafi edebileceğiniz durumlar yaklaşıyor şuradaki enerjiyle birlikte. Ya da işte çok özlem duymak, çok acı çekmek, hasret çekmek, üzülmek varsa ben bunların geçebileceğini düşündüm. Üstte uyumlanma var çünkü birleşimler var.
Böyle de bir durumu yansıtıyor görüntüler. Ama şu kalpsel ağır gelen bir durumunu kesinlikle hani orada gördüm ve onu yorumlamadan geçmek istemedim. Sırtınıza, boyun bölgenize ağırlık olarak binmiş. Demek oluyor ki şimdi sırta yük şeklinde ve boyuna yük şeklinde çıktığı için iletişim kuramadın, o an konuşamadın, o an söyleyemedin ya da şu ana kadar hani karın yapısı dış ortamında şişikti ya. Demek oluyor ki işte çok içinde tuttun, biriktirdin, konuşmak istiyorsun ama karşında o kişiyi bulamıyorsun. Ya da iletişim kuramıyorsun, konuşamıyorsun. Bunlar da birazcık sıkıntı yapmış olabilir. Ama kuş tüyü hafiflemek desek yeridir. Bir yağmur bulutu var gibi. Onunla birlikte ortamın aydınlanacak ve rahatı bulacaksınız diyelim inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim sevgili dostlarım.